Gel bakalım unicorn bebeğim. Hoppa, şimdi seninle dışarı çıkacağız. Ama önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Sana yedek bez alacağım. Biberonunu alacağım. Tabii ki kurabiyelerini alacağım. Ve yedek kıyafet alacağım. Şimdi bakalım. Bunları neyin içine koyabiliriz? Uf, bebeğim, keşke bir çantamız olsaydı bizim. Ben şimdi bunları nasıl götüreceğim? Neyse, burada bir tane torba var. Torbanın içine koyayım bari. Hop. Şimdi seninle gezmeye gitmeden önce bir mağazaya uğrayıp çanta almamız gerekiyor. Hadi gel.
Merhaba arkadaşlar, mağazama hoş geldiniz.
Merhaba. İşte geldik bebeğim. Burası Defne'nin çanta ve ayakkabı mağazası. Kolay gelsin Defne.
Kolay gelsin. Sizden nasıl yardımcı olabilirim, ne istersiniz?
Ben bebeğim için bir çanta istiyorum. Bakar mısın? Onun eşyalarını torbada taşıyorum. Çantamız yok.
Ben sizin için yardım ederim.
Teşekkürler.
Bu çantalar sizin için çok küçük. Bunu ister misiniz?
Hı hı. Ee, bu çantayı beğenmedim. Hem çok büyük. Başka bir şey var mı? Bakayım bu nedir? Aa, uğur böcekli. Bebeğim, bunu ister misin? Hı? Aa, Defne, bebeğim galiba bunu beğenmedi. Başka model var mı?
Tabii.
O nedir? Aa, bu da kelebekli.
İnekli.
Be-
Hayır, inekli.
Ama bu kelebek.
Tamam.
Bebeğim bu nasıl? Ben bunu beğendim. Harika. Bunu beğendi. Bu çantayı alıyoruz. İçine hemen eşyalarımızı koyalım. Bana yardım eder misin? Açalım fermuarını.
Ben size çalarım.
Evet, hadi ben açayım, sen çantanın içine koy.
Kurabiyesi mi bebeğim?
Evet, bebeğimin kurabiyesi acıkırsa diye. Bebeğimin bebek bezi. Biberonu. Yedek kıyafetleri. Bitti galiba.
Torbanızı unutmayın.
Tamam, bunu da alabilirim. Çok teşekkür ederim Defne. Hadi bebeğim, çantamızı aldığımıza göre artık gidebiliriz. Ben hemen bunu sırtıma takayım. Ama önce saplarını uzatmam gerek. Hmm, şunu da.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun. Görüşürüz. Teşekkürler. <laughs>